Silahlar nerede ya?
Silahlar dışarıda hacı abi.
Aa, içeride hiç silah yok.
Hepsi dışarıda.
Bir tane M24 çıktı.
I need a weapon.
Hacı abi gel sana şey vereyim. M762 vereyim.
Buldum ben ya. Burada M4 var istiyorsan.
Buldun mu?
Buldum buldum.
I got supplies.
Ben Scar alayım diye düşünüyorum. M762 var ama bu el Scar'lıyı kullanacağım abi. Kimsenin kullanmadığı
Bir isteyen var mı?
ne lazım mı? Ne istiyor mu?
Bir.
Dipçik mi?
P, P, P.
Ha, DP yok abi.
Ha, 24 lazım mı?
I got supplies.
M24 var abi bende. Olmayan alsın. <coughs> Bu el galiba M24'ler
I got supplies.
havada uçuşuyor hacı abi sanki. Alanda mıyız? Alandayız.
I got supplies.
2 numara keskin nişancın yoksa al, M24 var burada.
I got supplies.
Abi M4 kullanmayacağım.
Daha 3 seviye kask.
İnan ki Scar şeyden daha iyi vuruyor. M4'ten daha iyi vuruyor.
Adrenalin var. Hadi lan.
Eyvallah. Şu adam mı lan? Ağaçmış. Uy acı araba geliyor. Diyecektim ama.
Ne taraf?
Ha, araba aynen. 260 yönünde. O büyük tekerlekli var ya, monster araç. Gazdan doğru geliyor.
He.
İşte bir tane bot düştü yani senin önüne. Kaç? Bir tane mi iki tane mi? Aha ses geldi. Midstein'den geldi sesler. Hacı abi. Her zamanki gibi.
Lan! Tam sıktım eğildi ya.
Hacı ağacın yaprağının arasından beyaz üstünü gördüm onun.
Aklıma sokayım. Karbokatör gibi bembeyaz giyinmiş.
Yaprağın böyle çok ince gözüktü yani. Çok ince. Müslüm Gürses gibi geziyordu la ortalıkta.
Ne yapıyor bunlar burada ya? Allah Allah.
Nerede?
Hepsi duvara kerkiniyor. Öldü. Ses var lan.
Aşağıda bir tane daha var. Vurdum bir tane.
Evin içinde var.
Hacı şuraya kaçtı. Taşın arkasına kaçtı.
Marked a location.
Alan geliyor, dikkat.
Ah düştü. Direkt öldü.
Hangisi? Oradaki mi? Benim işaretlediğim yerdeki mi?
Evin içindeki yok. Yok yok, evin içinde vurdu.
O oradan sıkıyordu.
Sıkamıyor. Lan abi la karşıda adam.
Evet. Hacı kaldırıyor arkadaşını. Şu AVM'li bir tane yapıştırsana şuna.
Nerede ki?
Bak sis attılar bak. Şuradalar.
Marked a location.
Aa öldü. <laughs> Aha, hacı böyle bir şey yok.
Bomba attım. Oraya doğru.
Oğlum var ya. <laughs> Bir de videodayım ha. Millet hile zannedecek beni.
Oo ne güzel gitti lan bomba.
O da gitti. Abi bir can basayım ben.
Karşıda adam biri sıkıyordu az önce. Kayboldu. Ne oldu? Ay geliyor yazıklar. Gelme gelme bırak. Aa oyun alanına gitti bak bana vermedi.
Nerede? Vallahi mı?
Uzakta.
Bir kişi kaldı.
Ha, şuradan koşuyordu.
Enemies ahead!
İyi hacı abi, YouTube'a bir videomuz çıktı.
Onun arkadaşı orada.
Son kişi nerede acaba?
Aa yakın. Burada yakın. Önümde bir yerde ses var. Şu taşın arkasında herhalde.
Hayırlı işler, helal olsun. Elinize sağlık. Kesenize bereket hacı abi.
Adama iki tane AVM vurdum, gazı öldü ya. Bunun ne iştir ya?
İşte yapacak bir şey yok.